İnan, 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 inan. Gelme, gelme.
Mert Ali uyanık.
Şu an değil. Bener gel.
Hocam.
Hı, tamam.
Hocam. Kameranın açısını kapatıyorsunuz.
Eymen al, Eymen al, Eymen. Bener açıl bakayım Bener. Eymen çık, Eymen çık. Mehmet küstü ama ya. Mehmet güzel. Sağlıkçı. Semih.
Ege hareketlensene Yusuf. Bir daha, bir daha. Acele ediyorsun.
Mert Ali ayak ara. Başladı çocuk işte. Ya hocam lütfen ileriden başlasak. Tövbe estağfurullah ya. Şimdi hocam. Ben sana diyorum ki hocam. Oyunda tamam, oyunda tamam. Gel Seyit oyunda. Bir devam et. Emir gelme. Gelme. Evet gel. Mustafa çizgiye gel. Çık bakayım Mustafa ileri. İleri.
Yekta gerileme. Aferin.
Haydi yaklaş, yaklaş. Kerem yaklaş Yiğit.
Ömer haydi Ömer be. Sakin, sakin. Hadi Aren vurun şuna.
Tamam buraya gelin.
Emir çık biraz. Lan vurun.
O. Devam et bakayım.
Gel aldırma, aldırma. Aferin Arel'e.
Şunu var ya iade yap.
Aferin Arel'e.
İade yapsan çok daha farklı bir yatak çıkacak.
Ya bak.
Çık topla çık.
Ya Ömer, Ömer rakibin arkasından çıkar mısın? Bırak, bırak. Çık, çık.
Mustafa devam. Geriye gel.
Ömer, çıksana Ömer. Ömer git arka direğe.
Ahmet.
Evet aferin, devam et Ömer. Ya Ömer bize at Ömer ya. Ya Ömer bize at ya. Dokun. Gol be. Ya Ömer. Hadi gir arkaya.
Samet arkası Samet.
Ya bir kim var dışarıda?
Evet. Semih geldik.
Gerileme, gerileme. Kazık hocam.
Benim için inan yenmek yenilmek hiç umurumda değil. Ben sadece çocuklar için düşünüyorum.
Ya ben yenmek yenilmek konumunda olsa niye seninle maç yapayım hocam? Yani bizim de değil zaten.
Yok yok, ben hani daha önce izlediğim maçlardan dolayı burada hocalar kendini yırtıyor da benim öyle diyor çünkü biz bir şey söyleyince o yüzden şey yapıyor.
Benim gördün mü yırttığımı? Tamam tamam sorun yok. Ya yönetim oynasın çocuk.
Samet oyna.
Bak yeme çalım. Aferin.
Ahmet, Ahmet gel.
Atlama. Emir Hamza gel Ömer.
Hocam offside girdi bana. Offside'den geldi.